Ne yapıyorsun kızım? Şimdi e, oyun oynayalım mı? Niloya'yı alma oyunu, tamam. Hifa, yerde lav var. Yerde lav var. Dikkat et, tamam mı? Hadi bebeğini al, karşıya geç. Hadi geç karşıya. Dikkat et. Yere basma, tamam mı? Çabuk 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 Hifa Hifa. Hifa tekrar hadi bebeğini. Hifa tekrar karşıya geç hadi. Yere basma, tamam mı? Hifa bebeğin düştü. Çabuk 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 basma yere. Basma yere, çabuk koş koş koş. Hifa tekrar bebeğini karşıya geçirmen lazım. Yerde lav var, dikkat et. Hadi. Çabuk geçir Niloya'yı. Hifa'yı dikkat et, yanacaksın. Hifa çabuk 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 çabuk. Aferin kızım. Şimdi Niloya'yı tekrar karşıya geçirmen lazım. Hadi. Dikkat et. Lava basma Hifa. Yanacaksın. <laughs> Çabuk. Hifa, Niloyan nerede? Çabuk Nilo, Niloyan'ı kurtar çabuk. Koş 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 koş. Niloyan'ı al. Hadi geç karşıya tekrar. Niloyan düştü. Hifa çabuk yanıyor. Hifa çabuk tut. Hifa çabuk çabuk çabuk. Niloyan'ı kurtar. Lava basma, koş. Hadi tekrar geçiyorsun Hifa. Niloyan'ı kurtar. Niloyan'ı al çabuk çabuk. Aferin kızım. Aferin.